Çekil bakayım.
Bir dakika hanımefendi.
Çekil, çekil, çekil. Allah kahretsin sizi. Tüh reziller.
Songül, sen nereden çıktın ya?
Eşin. Den çıktım ben. Bu ne hal be? Hiç mi utanmanız, arlanmanız yok sizin?
Ya sen de varsa biraz acaba biz ödünç alabilir miyiz Songül be?
Sadreddin sen gerçekten bu kadınla evlendin mi ya?
Ya Begüm lütfen hatırlatma bu işi ya.
Sen ne kadar midesiz bir kadınmışsın ya. Bu adam evli. Evli. Hiç mi utanman, arlanman yok ya?
Aa, kocasından gizli çocuk yapan kadının bana söylediğine bak sen.
Sus! 2 dakika muhatap olma benimle. Seninle konuşmamız lazım.
Söyle.
Bunun önünde mi konuşacağız?
Yahu tamam söyle hadi ne söyleyeceksen.
Sokakta kaldım ben. Hasan Yağmur benimle beraber. Ya aç açıkta perperişan olduk ya. Param yok. Gidecek yerim yok. Sokakta yatıyorum ben.
İyi de bundan bana ne?
Ben hala senin karınım.
Bir işim var, bekle.
Tamam kızım tamam. Ne istiyorsun? Ya sen düşmeyecek misin benim yakamdan?
İnsan gibi boşanırsın benden, verirsin nafakamı. Sonra ne halt yiyorsan ye, umurumda bile değil zaten.
Ya sen ne nafakasından bahsediyorsun Allah aşkına? Bugün mahkemeye gitsen ne diyeceksin Songül? Ben istesem seni bugün içeri attırırım ya.
Ay ben attıramam seni paşam. Sanki ben istesem attıramam. Sadreddin ben anlamam. Sokaklarda kalacak halim yok herhalde.
Al. Al sana para. Al.
Bu ne? Ya bu ne? Açım diyorum sana ben. Ya pavyonlara mı düşeyim ben?
Hanımefendi ne oldu?
Çok mu komik? Hangi pavyon alır seni acaba?
Ben bu kadını yolarım. Yolarım ben bunu Sadreddin.
Ya tamam hadi yürü git. Yeter.
Özlemciğim, lütfen evimize 3. sınıf insanları almazsan sevinirim.
Ama bu kadın gel beni gırtlakla diyor ya.
Canım, sen bana hesap numaranı yolla, ben bir şeyler ayarlarım.
Lan ben şimdi seni şimdi...
Tamam hadi yürü git be. Yeter. Ha yeter. Yürü.
Aa.
Hadi.
Ah, ay. Allah kahretsin. Allah kahretsin seni. Göreceksin sen. Ödeteceğim bu yaptıklarını. Göreceksin.